Yedi numara oyuncularının şimdiki halleri he he. Berat Aşkın Şenol. Satılmış Ruhi Sarı. Yusuf Güdük Çağlar Çorumlu. Sabit Olgun Şimşek. Vahit Emre Engin Alkan. Asiye Özlem Türkat. Zeliha Şebnem Sönmez. Recep Volkan Girgin. Haydar Okan Selvi. Meryem Sedef Pehlivanoğlu. Rüya Nuray Uslu. Armağan Tuba Erdem. Cansu Gülden Güney. Ayten Ayça Mutlugil.